Bunlara değil, ülke yönetimini vermek, önlerine 3 keçi emanet katıp Islahiye veya Nurdağı yaylalarına salsanız akşama hepsini de kaybetmiş olarak geri dönerler. İşte şu anda Şanlıurfa'ya gidiyor, bir başka yalan söylüyor. Adana'ya gidiyor, bir başka yalan söylüyor. Ne diyor Şanlıurfa'da? Şanlıurfa'da söylediği şu: belediyeyi bize verin, elektriği size bedava verin. Ve hey cahil, elektriği bedava verme hakkına belediye başkanı sahip mi? Fatma Hanım, var mı öyle bir yetkiniz? Adana'ya gittin. Adana Belediyesi CHP'de. Hadi Adana'nın yarısı çiftçi. Adanalı çiftçilerimize bedava olarak elektriği ver. Elini tutan mı var? Yapma diyen mi var? Elektriği veren biz. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığımız elektriği verir bey cahil. Sen bunu da bir öğrenmen lazım. Zaten hayatınız yalan. Seçimlerden önce suyu bedava vereceğiz dediniz. Elektriği bedava vereceğiz dediniz. Neyi bedava verdiler? Hiçbirisini. Ve biliyorsunuz yalancının mumu o kadar. Şimdi diyorum ki 2023'e giden bu yolda aman ha, bu tuzaklara bir daha düşmeyelim ve bunları hüsrana uğratalım. Yine geçtiğimiz yılın Eylül ayında Gaziantep'teydik. Ne yaptık? Teknofest vesilesiyle geldiğimiz şehrimizde organize sanayi bölgemizde yapımı tamamlanan 300 fabrikanın açılışına katıldık. Bay Kemal, icraat icraat, laf değil, icraat. Gerçi birileri buna inanmayıp Antep'e kadar gelerek ellerinde hesap makinasıyla fabrikaları saymaya başladı.
Daha çok sayarsınız. Daha çok sayacaksınız. Ama baktılar ki fabrika sayısı 300'ü de geçecek. Eksiği yok, fazlası var. Hemen konuyu kapattılar. Şimdi Gaziantep 6. organize sanayi bölgesini kuruyor. Bay Kemal, lütfeder gelirsen yerini sana gösterirler. Kendilerini burada yapılacak fabrikaları da saymaya bekleriz. Hiç değilse bu vesileyle Gaziantep'in yolunu, Gaziantep'in beyranını, kebabını, öyle mi? Baklavasını yerler, ağızları tatlanır, insanıyla muhabbet ederler, yürekleri de ferahlar. Yoksa bizimle uğraşmaktan dünyayı kendilerine zehir edecekler. Biz milletimizin diline, gönlüne, aklına, menfaatine göre konuşuyor, işimizi buna göre yapıyoruz. Karşımızdakilerin düşmanın dili ve aklıyla hareket etmesi, onlar adına bize ok atması, kılıç sallaması herhalde ülkeye ve millete muhabbetlerinden kaynaklanmıyor. Onların gözü de başka yere bakar, kalbi de başka yer için atar. Hesapları da başkaları için kurulur. Bunun son örneğini döviz kurlarında bir süredir yaşanan dalgalanmalar sırasında bir kez daha gördük. Birileri döviz yükseldikçe Türkiye ekonomisi batacak, bize de gün doğacak diye sevinçten yerlerinde duramıyor, ellerini ovuşturuyorlar. Halbuki kurun serbest piyasa ekonomisiyle de uyumlu olmayan dengesiz dalgalanışı bu ülkedeki herkesin, 84 milyonun her birinin hayatını olumsuz yönde etkiliyor. Bizim meselemiz döviz kurunun şu veya bu rakam olması değildir. Kurun seviyesini şartlar, ihtiyaçlar, imkanlar belirler. Unutmayın, atalarımızın güzel bir lafı var. Kızım, unutmayın, dere yatağında kal. Tabii bu süreç boyunca biz hep çalıştık. Hazırlık yaptık.
Tedbir geliştirdik ve iş zıvanadan çıkmaya başlayınca da duruşumuzu ve yeni paketimizi kamuyla paylaştık. Halbuki ortada bu sert iniş çıkışların yaşanmasını gerektirecek hiçbir şey yoktu. Türkiye tarihinin en yüksek üretimine, en yüksek istihdamına, en yüksek ihracatına ulaşmıştı. Küresel finans krizine rağmen uluslararası yatırımcılar son dönemin en yoğun ilgisiyle ülkemize akın ediyordu. Kendi sanayicilerimiz sürekli kapasite büyütüyor, yeni fabrikalar inşa ediyor, yeni eleman arıyorlardı. Lojistik sektörümüz tarihimizin en canlı ve en karlı dönemini yaşıyordu. Turizmde öngörülerin ötesinde turist sayısını ve gelir rakamını yakaladığımız bir sezon geçiriyordu. Hizmetler sektörü salgından sonraki en hareketli döneminin tadını çıkartıyordu. Buna rağmen dışarıdan ve içeriden birileri dedikoduyla, yalanla, iftira ile ülkemizi içinde bulunduğu gelişme ikliminden çıkartıp kriz iklimine sokmak için ısrarla, canla, başla çalıştı. Kur spekülasyonu denilen bir olayla karşı karşıya kaldık. Ve bunu ne yaptık? Bir saatte atıverdik. İnsanları paniğe sürükleyerek bu dalgayı sürekli büyütmek için ortada gezen siyasetçi kılıklı muhterisleri, akademisyen ve gazeteci kılıklı tetikçileri ibretle seyrettik. Akla, mantığa, izana, vicdana, ahlaka sığmayan ne senaryoların ortada dolaştırıldığını, ne sinsi hesapların yapıldığını, ne karanlık hayallerin kurulduğunu hep birlikte gördük mü? Hep birlikte bunu yaşadık mı? Ülkesinin ve milletinin felaketi pahasına iktidar peşinde olanların sureti haktan görünerek nasıl keyifle seslerini yükselttiklerine şahitlik ettik. Eski Türkiye güzellemeleriyle ülkemizin 20 yıllık kazanımlarını yok etmeyi hedefleyenler hemen seçim çağrılarıyla ortaya döküldü. Bay Kemal, Meral Hanım, boşuna uğraşmayın. Seçim Haziran 2023'te yapılacak.
Öne gelmesi diye bir şey söz konusu değil. Ve Türkiye bir hukuk devleti olarak gereğini yerine getiriyor. Bu süreçte ülkemizin yaşadığı sıkıntılar karşısında faizleri artırın, bundan başka çözüm yok diyenler, ya bu Bay Kemal ne diyordu? Faizi sıfırlayın. Biz de her türlü desteğe verelim. Bay Kemal, sen bu aklı kendine sakla. Dün öyle dedin, bu defa kalktın farklı konuşmaya başladın. Çünkü hiçbirinin de ülkenin ve milletin meselelerini çözmek gibi bir derdi yok. Yaşananlar aslında bunların ne kadar sığ, ne kadar boş, ne kadar kifayetsiz, ne kadar hazırlıksız olduklarını bir kez daha ortaya çıkardı. Bunlara değil, ülke yönetimini vermek, önlerine 3 keçi emanet katıp Islahiye veya Nurdağı yaylalarına salsanız akşama hepsini de kaybetmiş olarak geri dönerler. Allah göstermesin. Bu kifayetsiz muhterislere ne ekonomi, ne dış politika, ne güvenlik, ne de ülkenin başka bir direksiyonu teslim edilir. Bunlar daha yönettikleri belediyelerde yolları yapmayı, çöpleri toplamayı, otobüsleri doğru düzgün çalıştırmayı bile beceremiyorlar. Ülke bunların eline kalsa güvenliği terör örgütlerine, ekonomiyi IMF'e, dış politikayı mandacılara, sosyal politikaları tacizcilere, istihdamı tecavüzcülere bırakır, aralarındaki kavgadan fırsat bulurlarsa kendileri de çilingir sofralarında keyif çatarlar. Çilingir sofralarında keyif çatarlar. Değerli kardeşlerim, İmam Şafii'ye fitne zamanında doğru olanı, hak yolunda olanı, hakkı tutanları nasıl anlarız diye sormuşlar. İmam Şafii şöyle cevap vermiş. Düşmanın oklarını takip edin. O oklar sizi hak ehline götürecektir. Evet, yeminli Türkiye düşmanlarından terör örgütlerine ve küresel tetikçilere kadar herkes bu ülkede kime saldırıyorsa sizlerin yanında olacağınız kişi de odur.
Bugün bizlere, AK Partili kadrolara, Cumhur İttifakı'na saldıranlara dikkatlice bakıldığında bu çevrelerin aynı zamanda ülkemizin ve milletimizin de düşmanı olduklarını görürsünüz. Rabbim şu coşkuyla yükselen sesler, kalpten edilen dualar, akıtılan gözyaşları, yeşeren umutlar hürmetine bu ülkeyi ve bu milleti esirgesin, felaha eriştirsin, hedefleriyle buluştursun. Rabbim hepinizden razı olsun.
Dostlar kanalımıza abone olup, bu dava yolunda bize destek olursanız çok memnun oluruz. Kalın sağlıcakla.